Sevdiğim ben yola çıkıyorum. Sevdiğim ben yola çıkıyorum. Sen hakkını helal eyle. Sen hakkını helal eyle. Yavrumu iyi bak. Tozlu yolların kaptanıyım. Uzun yola kısa yola gidiyorum. Sen hakkını helal eyle. Seni bırakıp da gidiyorum. Yağmurlar, soğuklar, karlar yağıyor. Yine biz bir kaptanıyız. Otobüslerin, tırların kaptanıyız. Sen hakkını helal eyle. Seni çok seviyorum. Ne olur ne olursun, belki dönemem.